Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı sizler için Teşkilat dizisinin Zehra ve Serdar'ından özel videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım en özel, en güzel, en muhteşem videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım Teşkilat dizisinin hayranları hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.